Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir süredir beri yapmak istedikleriniz konusunda hep bir engellemelere maruz kalıyordunuz ama şimdi o yapacağınız şeyler konusunda ferahlığa çıkacağınız gözüküyor. Yollarınız açılıyor. Bir e, yapmak istedikleriniz konusunda planlamayı, programlamayı yaparsanız bu konuda ferahlığa çıkacaksınız arkadaşlar. Üç tane iş konusunda gelişecek olan olayınız var. Bir, yaptığınız işler konusunda e, ödül alma veya işte terfi etme ya da yükselme konusunda gündeminiz olacak. Bu anlamda kendi istediğiniz ya da hedeflediğiniz yere geçme söz konusu olacak. İkincisi, e, bir süredir beri etrafınızdaki iki kişiyle tartışmalı bir ortamın içerisindesiniz veya bu konularla ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu sıkıntılardan ferahlığa, özellikle para kazancı ve kariyer konusunda e, yapmak istedikleriniz konusunda önünüze fırsatlar geçecek gözüküyor. Üçüncü e, konuda da yöneticilerinizden bir tanesinin sizin için özel bir e, niyeti var ve bunu e, yüzünüze karşı söyleyecek. Bu konuda da e, size destek verecek ve bu e, konunun başarı sağlaması veya işte e, atıyorum tezinizi tamamlama konusu veya yaptığınız iş konusunda araştırma yapacaksınız, bunun tamamlanması, e, eğitim alacaksınız, bu konuda destek verilmesi gibi bir sürecin, olayın tamamlanması durumu gözüküyor. Bu anlamda devlet kapısıyla gelecek olan iş konusundaki e, tescillenecek bir olayın da beşli bir tarih ile ya ayın on beşi ya da yirmi beşi tarihinde size onaylanması ve sizin ferahlığa çıkma durumunuz var. Aile bağları ile ilgili sürüncemede olan işleri artık görmezden geliyorsunuz. Bu anlamda fırsatları kenara atmış gözüküyorsunuz. Ee, şimdi isminde Y harfi olan bir kişiyle ilgili bir öfke durumunuz olacak. Yani onun yaptığı bir şeyi öğrendiğiniz için ona kızma veya yaptığı şeyden zarar görmemek için en aza nasıl indirgerim durumunda olacaksınız ama buradaki kişi zaten bunu bilinçli olarak yapmış. Bu konudan dolayı da size belli sıkıntılar yaşatılacak. Bir araba alım satım konusunda e, bazen yapmasayım mıydım ya da bunu yapmak bana zarar verir mi diye düşüneceksiniz.
Bu e, hani pişman oldum olacağım arasında gidip geller yaşayacaksınız ama şöyle bir durum var. Uzun dalgalı saçlı bir kadının size vereceği cesaret veya cümlesinin içerisindeki bir kelimeyi alıp kendinize cesaret timsali yapacaksınız. Başarmak için sadece başlamaya ihtiyacınız var Koç burcu olarak. Bazı şeyleri e, geçmişte gözünüzde ne kadar büyüttüğünüzün farkına varacaksınız. Yani bunu yapmak benim için zordu veya şunu yapmak işte mümkün değil, e, sıkıntı yaşarım büyütü e, şeylerinde. Öfkenizin sizi ya da korkularınızın sizi ne kadar dar alana sıkıştırdığının farkına varacaksınız. Özgürlüğünüzü ilan ediyorsunuz Koç burcu. Yapmak istediklerinizin sınırı yok. Yapabileceklerinizin hiç sınırı yok. Sadece zihinsel anlamda kendinize kodlama yüklüyorsunuz. Bu anlamda onu söyleyebilirim. O yüzden kendi fiziksel performansınızın çok daha üstünde bir hareket alanı kazanacaksınız. Daha aktifleşeceksiniz, daha ferahlamış olarak hissedeceksiniz, daha özgür hissedeceksiniz kendinizi. Bu özgür hissetmenin asıl sebebi de ikili bir vakitle ilgili beklediğiniz bir şeyin onaylanması, ferahlığa çıkması. Ayın yirmi birinde gerçekleşecek olan bir haber sizin e, veya duyacağınız haber geçmişte size yapılanların karşılığını gören kişilerin üzüntülerini, belki de işte e, Koç burcunun bir tarafı da kincidir. Yani e, kendisine yapılan şeyi illaki elinde sonunda karşılığını görmek ister. İşte o tarafınızda mesela size yapılan e, kötülüklerin karşılığını gördüklerini duyacaklarınız, bu konuda da sevinçleriniz var. Aile bağlarından dört kişinin e, bazı konularda sizi sıkıntıya soktuğu veya bir şeyleri yolunda gide, e, gitmediğini söylemesinden dolayı görevi onlara devrettiğinizde aslında sizden daha çok bocaladıklarını, yani sizin yaptığınızın onda birini bile yapamadıkları için pişmanlık duyduklarını, al bizden bu işi ya da görevi diyecekleri, belki de sizin hakkınızı tam anlamıyla teslim edecekleri bir süreçten geçiyorsunuz. Korkularınız demiştik. Korkularınızdan özgürleşiyorsunuz. Korktuğunuz şeyler konusunda gerçekleşmesinden e, yıllardır beri çok yorulduğunuz için artık korkmayı bırakıp kendinizi biraz daha özgür hareket ederken bulabilirsiniz. Ama sınırlar konusunu unutmayın. E, sizin özgürlüğünüz başka birisinin özgürlüğünü kısıtladığı noktada biter. Bu anlamda buradaki e, şey e, günümüz e, Türkiye'sinde çok değişik şeyler oluyor ama burada cesaret verici bir söz söylemek de çok zoruma gidiyor. Ama kendi sınırınızı, kendi özgürlüğünüzü elinizde tutun. Fakat başkasının özgürlüklerini de kısıtlamaya kalkmadan yapın bunu. Koç burcu bu ince çizgiyi çok iyi bilir ama öfkesi bazen gözünü karartabiliyor. O anlamda öfkenize hakim olmaya çalışın arkadaşlar.
Taşınma, yer değiştirme konusu gözüküyor. Bu işiniz için de olabilir. Aynı zamanda özel hayatınız için de olabilir. Çünkü her ikisi de birbirine bağlı olarak değişkenlik gösterebilecek durumlarda işaret ediyor. O yüzden tercih etme noktasında kendiniz için tercihte de bulunabilirsiniz. Veya her ikisini de değiştirme noktasına gelebilirsiniz. Yedili bir rakamla ilgili ayın on yedisi veya yirmi yedisinde e, arkanızda bırakmak istediğiniz bir konuyla ilgili duyacağınız sözler, evet artık zamanı gelmiş, bu konu artık bitiyor dediğiniz noktada olacaksınız. Ve siz kendi kariyerinizde ilk defa kendi yazdığınız senaryoyu oynayacaksınız. Bu korkularınızdan özgürleşmenizle ilgili hedeflerinizi netleştirdiğinizde kendi senaryonuzu da çok net belli edeceğinizi gösteriyor burası arkadaşlar. Kalp çıkmış. Aşık olmayan koç kalmayacak kelimesi bu dönem her astroloğun ağzındadır. Doğru da söylüyorlar diyelim. Artık son iki aydan beri aşk konusunda başlangıç var, başlangıç var dediğim noktada. Ee, şimdi çok e, ciddi hayatıma kimseyi almam ya da işte e, beklediğim bir kişi var diyen o koç burçları de, e, gerçekten aşk anlamında ayakları da yerden kesilecek. Belki de özgürlüğünüz bu anlamda değişiyor olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Sevgi özgürleştiriyor aynı anlamda, aynı e, düzlemde. E, çünkü insan sevdikçe kendisine olan güveni, e, duygularını daha net ifade edebilmesi ve kendisinin e, bir şey olduğunda destek görebileceğini bilme duygusu Koç burcunda da etkisini hızlı bir şekilde gösterir. Hani diğer burçlarda birebir verirken e, Koç burcunda hani yürü koçum e, yaparsın dedikleri cümlesi var ya. Şimdi mecazen söylüyoruz ama gerçekte de etkisi çok oluyor. Bunu unutmayın. Ya da mesela koçların iddiaya girmesi gibi bir durum vardır. Yapamazsın dediğinizi özellikle yapmaya çalışırlar. Sırf kendilerini ispat etme çabasıyla ilgili. Bu anlamda özgürlük, özgürlükleri de işte bu sevgi konusunda karşıdaki kişi tam da onun nabzına göre şerbet verecek bir durumda. Bu anlamda da tetikleyecek, iyi anlamda tetikleyecek, onu söyleyeyim. Çünkü e, ilk defa e, Koç burcu kendisini daha e, bayanlar için daha özgür, daha zarif, daha dişil bir enerjide hissedecekleri bir durumdan bahsediyoruz. Erkekler içinse e, küçük dağları ben yarattım diyecek kadar e, özgüvenleri yerinde olacak bu aşkla birlikte. Çünkü insan kalbindeki, ruhundaki eşini bulacak gözüküyor. Özellikle Koç burcu için.
Bu anlamda ben hepinize aşk konusunda güzel şeyler e, bekliyorum. Çünkü burası gerçekten çok güzel gözükmüş şu manzara olarak. E, tabii kahveyi dilinden anlayanlar için daha farklı yorumlar da gelebilir ama benim ruhumdan gelen bunlar diyelim. İsminde A harfi olan bir kişiyle bir el sıkışması, el anlaşması var. Bunu yazılı bir e, imza olarak düşünmeyin ama verilen sözleri yerine getirme çabasında olacak. Karşıdaki kişi de bu anlamda size e, dürüst yaklaşacak olarak gözüküyor. Üzerinizdeki ağırlık tek bir konuda. Yani eve geldiğinizde belki yorgun, bitkin hissediyorsunuz. Karşıdaki kişilerin etki alanına giriyorsunuz ya da iş ortamında belli kıskançlık e, ilişkileri içerisinde olduğunuz kişiler. Ama bana kalırsa özellikle aile şirketleri içerisinde olanlar ya da aileyle ortak e, parasal konuları olanlar için bu dönem biraz zorlanacakları bir süreç yaşanıyor. Çünkü bireysel harcamaları biraz daha değişik boyutlara geçecek. Bu da diğerlerinin tepkisini çekecek olarak gözüküyor. Evinizin içerisine alacağınız yeni bir eşya sizi mutlu edecek. Bir de ayak tabanınızla ilgili ağrılar hissedebilirsiniz. Ee, ya çok pasif, e, yani pek yürümeyen birisisiniz ya da çok yürüyüp e, ayaklarla ilgili sorun yaşayacaksınız ama ikisinin ortası yok gibi gözüküyor. Bu anlamda da bu konuda e, dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burada yurt dışı ile ilgili hızlı bir şekilde imza atıp özellikle iş, kariyer anlamında e, gitmek veya yurt dışında çalışmak gibi bir seçeneği olan Koç burçlarının e, imza atma günleri gözüküyor. Bu Eylül'ün yirmi biri, yirmi ikisi veya yirmi yedi yirmi sekizi tarihlerinde özellikle, pardon Eylül diyorum, Ekim'in. Şimdi buraya da yazacaksınız onu biliyorum ama ben e, istisnasız odaklandığımda arkası arkasına çekiyorum videoları. O anlamda o yüzden e, dil sürçmelerini falan e, gelecek size. E, Ekim ayının son on beş gününde e, diyelim. Şimdi adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi, özellikle aile konusunda sizin itibarınızın, sözünüzün daha geçerli hale gelmesi durumu var. Hanenizin içerisinde nazardan dolayı çok sıkıntılar yaşamışsınız bugüne kadar ama artık bu yükten kurtuluyorsunuz. Bir kurbanınız var ya da bir adağınız var, onu gerçekleştireceksiniz. Sadaka çıkarmanız söz konusu ve uzun zamandır beri görmediğiniz bir akraba ile ilgili bir konuşma var ve bu akrabanın bir diğer yüzünü göreceksiniz. Yani aslında sizin üzerinizden kendini tescilleme çalışması veya kendi yaptığını daha gözünüze sokma çabasında olacak. Fincanı kapatırken üç tane dilek gözüküyor arkadaşlar.
Şimdi buradaki aşk konusundaki dilek A veya B kişisi, ama hangisini seçerseniz seçin sizin için hayırlı olacak. Çünkü bu dönem aşk konusunda şansınız sizin elinizde olarak gözüküyor. İkincisi, aile konusunda bir şeyi yalan söyleyip yüzüne karşı gülen bir kişinin e, gerçekte yaptığı ya da sizin arkanızdan kazılan kuyunun ortaya çıkması durumu var. Üçüncüsü de özellikle para kazanacağınız yeni bir alan, yeni bir dal veya aile şirketinden çıkıp yeni bir iş kurma anlamında da gözükebilir bu durum. Bu konuda fırsatı değerlendireceksiniz ve şansınız yüksek olacak gözüküyor. Evet, Koç burcu ve yükselen koçlar için bu dönem üç tane sorunuzun cevabını bulalım. Mücadele ediyorsunuz ve bu konuda mücadelenizi kazanacaksınız. Kendi bildiğiniz doğrular size yeterli olacak. İkincisi, dokuzuncu ayda yaşadığınız ekonomik anlamdaki sıkıntılar, uykusuz geceleriniz artık bitiyor. Ee, bu dönemde sizin e, bu konudaki e, geçmişten alacağınız dersler önünüze e, rehber olacak ve e, düzene bineceksiniz. Bir vakit içerisinde de yapmak istediğiniz bir şey konusunda bildiğiniz ya da tercih ettiğiniz konunun sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. Evet, Koç burcunun aşk konusunda son dokuz ay veya dokuz yıldan beri yaşadığınız olumsuzlukların, her şeyin geride bırakılması, artık yaralarınızın sarılması durumu var. Ve bu anlamda hayatınıza girecek yeni bir kişi, yeni bir ilişki sizin e, başlangıcınızı ve bu ilişkinin sizin için hayırlı olacağını gösteriyor. Aile konusunda da bu konuda destek göreceksiniz. Hem sizin hem kendi karşı tarafın ailesi veya e, sizin hayatınıza girecek kişi devlet gibi sağlam olabilir ya da sizin e, hani biz arkamızda hep babamızı hissettiğimizde güvende hissederiz. Böyle bir ilişkinin söz konusu olacağı ya da babanıza benzer bir kişinin hayatınıza gireceğini söyleyebiliriz bayanlar için, ama erkekler için de şunu söyleyebiliriz. Bu dönem hayatınıza girecek kişi sizin gerçek anlamda güvenip sırtınıza dayayacağınız, rahat edeceğiniz bir ilişki olacak gözüküyor. Evet, Koç ve yükselen koçlar için Ekim ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.